Haddesena Muhammedun kal haddesena Abdullah ibn Yezide kal haddesena Sa'idun kal haddesena Ebul Esvedi an Urvete kale kalet Aişe radıyallahu anha. Yine Urve ibn Zübeyir teyzesi Hazreti Ayşe validemizden naklediyor. Kâne ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ummâle enfusihim. Allah Resulü'nün ashabı kendi işlerini gören, kendi işinde çalışan kimselerdi. Fekâne yekûnü lehum ervah. Hurma bahçelerinde çalışmaları sebebiyle e, sıcak mevsimde hurma bahçelerinde çalışma sebebiyle e, vücutlarında ter kokusu olurdu. Fekîle lehum, o şekilde namaza, cemaate, cumaya geldiklerinde kendilerine lev igteseltum, gus, gusletseniz, banyo yapsanız ne güzel olur ifadesi söylenmiştir. Yani burada iki husus var. Kendi işlerinde, kendi geçimini sağlayan kimselerdi. Konumuzla ilgili nokta. İkincisi, kendi geçimiyle, kendi işiyle meşgul olan kimse sıcaklık ve iş gereği kirlendiği zaman, ter kokusu olduğu zaman cemaate katıldığında e, guslederek, temizlenerek o cemaate katılması gerekmektedir. Ravahu Hemmamun an Hişamin an ebihi an Aişete radıyallahu anha. Bu hadis-i şerifin bir başka rivayeti de bu şekilde gelmiştir diyor. Hemmam, Hişam bin Urve'den, o babası Urve'den, o da Hazreti Ayşe validemizden nakletmektedir.